Bende bir tane daha tekne var da.
Vallahi abi hani var mı?
Neredesin sen, yakın mısın bana?
Yakına sayılarım şu an hurdalığa giriş yapıyorum.
Ha, ben seni almaya gelirim.
Kanka sen gel gelene kadar.
Şu cesedime gideyim de.
Aynen. Sen o işini hallet.
Halatımız var mı lan? Halatımız? Nasıl lan, halatımız yok mu?
Halatımız hiç olmadı ki.
Halatımız nasıl yok lan? Küçük kulübeye bak.
Aynen küçük kulübeye bak. Olma ihtimali var.
Hı hı.
Ama güzelmiş la Türkçe.
Al. Bu sefer de tekneyi nereye çıkardım? Bu sunucuda bir şeyler var arkadaş.
Abi birisi ya abi ya. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayır. Hayır eve doğru kaç, eve doğru kaç. Hayır.
Evet, o nasıl kaçmayı planlıyor?
Hayır. Kanka eve doğru geleceğim. İnşallah çap. Aa vurdu beni orospu çocuğu.
Diyorum ki beraber savaşalım.
Hey hey stop lan. Vurma lan beni. Vurma vallahi affet. Kur'an'ıma. Hadi lan. Türkçe konuş. Kanka vurma beni bak. Beni affet. Vallahi <laughs> vallahi dokunmayacağım sana. Kanka bu arada Allah razı olsun. Bu arada. Aa teşekkürler. Sağ ol. Kanka vallahi vurmayın bizi. Yeter artık. Vallahi bıktık. Vallahi diyorum ya.
<laughs>
Efendim?
Kanka ev nere? Ev nerede?
Sen kimlerdensin?
Kanka bizim ev yok. Söyleyemeyiz.
Vardır vardır.
Evin yerini sakın söyleme.
Söyle.
Harun bir sus.
Kanka ittifak olmak için diyorum, vurmayacağım.
Efendim? İttifak olmak için. Şöyle diyeyim. Biz
Telefon versinler, telefon versinler. Numara versinler, telefon numarası versinler.
efendim?
Telefon numarası versinler. Varsa telefon.
Telefon numarası verecekmişsiniz. Yani
Yok. Niye verek oğlum?
o zaman tamam. Ben gidiyorum.
Kim verir Allah aşkına? Şafak sizden mi Şafak?
Şafak. Şafak bizden değil bu arada.
Tamam ev söyleyeceksin mi?
Şafak giymiş lan.
Vallahi bak vurmayacağız kanka. Vallahi ittifak için diyorsun.
Ha Musa ben pusudayım. Vururlarsa öldürürüm.
İttifak için şey diyor kanka bu arada.
Hayır hayır. İttifak yapabilecek durumda değiliz.
Olabilir.
Beyler konuştum.
Kanka sen Y9 tarafında mısın?
Efendim?
Y9 Z10 filan o Z Y amına koyayım. Y9 Z10 taraflarında mısın?
Şöyle bir bakayım.
Kıyıda mı evin?
Bizde Oğuzhan
Kıyıda değiliz bu arada. Biz şeydeyiz.
Z6'dayız de.
X tarafındayız.
Z6'dayız de. Z6.
Tamam. Ya ben gidiyorum. Hadi bay bay. Hadi kolay gelsin. Ben gidiyorum. Tamam. Vurmayacaksınız değil mi?
<laughs>
Tamam.
Lan kapıda ben varım. Vururlarsa öldürürüm onları ya.
Dur. Dur ben de el sallayayım. Bay bay. Gidiyorum ben. Tamam.
Bir daha koyayım, ben sıkıldım ya.
Bay bay.
<laughs>
Bir kişiler vururum da.
El sallıyor sallıyor.
Kanka hiç riske girme.
Kanka beni takip ediyor bunlar amına koyayım.
Oğuzhan git.
Takip ettirme, eve gelme. Başka yere git.
Tamam tamam.
Eve gidiyormuş gibi başka yere git.
Tamam. Beyler ben gidiyorum.
Sen git şuradan git, şuradan git, yoldan git.
Bay bay.
Ben onları tararım.
Kolay gelsin.
Hayır sen git, sen git. Yolu takip et. Ben tararım onlara. Eve git, yolu takip et, yolu takip et.
Kime?
Git oradan yolu takip et. Takip, koş lan koş. Yola da koş oraya.
Koşuyor. Koşuyor.
Koş koş. Ben çıkarlarsa, seni takip ederlerse vururum.
Gel. Tamam. Kanka bakayım. Hatta şey yapalım kanka. Güzel bir plan yapalım mı bunlara? Hani bunları bir sıkıştırak.
Ben vururdum vallahi seninle konuşurken de vazgeçtim amına. Neleri vardı Oğuzhan?
Yapak mı?
Üzerlerinde ne vardı?
Kanka Thomas'ları vardı iki tane. Thomas ve Ok. Tabii birkaç tane de envanter vardı muhtemelen.
Anladım.
Nasıl yapalım? Evet mayım.
Bilmiyorum, dolan. Ne yapalım? Dalalım mı da?
Dalak. Bak ben ne yapayım biliyor musun?
Git bir bak bakayım.
Bunları şey yapayım. Çekeyim abi yanıma.
Git adamlar de ki bizimkiler ittifak kurar ama liderimizle konuşmanız lazım. Telefon numarası istiyorlar de.
Kanka bir şey diyeceğim.
Telefon istiyorlar.
Telefon numarası diyeceğim. Hani gerçekten telefon numarası mı yoksa Rust'ın?
Yok gerçek değil.
Yok yok, oyundaki telefondan.
Rust'ın. Liderimizle konuşmak için telefon numarası lazım. Onu öğrenmeye geldim de.
Allah sizi alsın.
Onlar şu an burada değiller de.
Ya kanka gitmişler bu araya. Siktir edin ya. Hiç uğraşmak istemiyorum. Ben de uğraşmak istemiyorum ya. Oğlum başımıza bela amına koyayım.
Bizim telefon numarası elde etmemiz lazım.
Ya kanka siktir et ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum bunlar. Kanka biz...
Bu arada öyle ittifak mittifak oluyor Türk sunucularında.
Ya olur da kanka hani güvenmez yani malum.
İttifak oluyorsun mesela Oğuzhan, orada gördüğün iki tane büyük bez birbirlerine niye saldırmıyor sanıyorsun? Onlar ittifak.
Ya kanka git.
Birbirlerine saldırmıyorlar.
Ya kanka sen konuş o zaman ya. Ne diyeyim, boş ver abi ya. Ben Ne diyeyim ya. Bizi vurdular abi.
Adamın base'i ne taraftaymış? Ne dedi sana? Uzaktan pek duyamadım.
Kanka bana sordu işte base'iniz nerede falan filan dedi. Ben de söylemedim hani söyledim. X X tarafında dedim. Böyle yani.
Ters taraf demişsin.
Öyle işte hani çok da ben de bir şey sormadım dedim, affedin dedim. Kur'an'ıma dedim. Abi vurmayın dedim. Abi ben kadınım dedim.
Allah'tan şey de... <laughs> Aa, onu demeyin.
Abi ben kadınım abi vurma.
Demedi demedi, duyuyorum ben onu amına köşeden Oğuzhan'ı izliyordum ben.
Yok kanka.
İkisine de sıkardım da dedim. Aman koyayım.
Yok kanka sıkma valla takıl. Oğlum şimdi ya şimdi sıksan kanka şimdi başına bela ya yemin ediyorum hani bize
Başımıza bela almayalım dedim. Sıkmadım. Oğuzhan'a eğer sıksalardı yara yerlerdi, HS yerlerdi birisi.
sindirme.
HS net yerdi, diğeri kaçardı. Yüksek olasılıkla duramazdı da.
Aga be işte adamım ya. Dostum.
Ben Oğuzhan'a bakıyordum o sıra. Köşeden. Ne yapacaklar Oğuzhan'a diye.
Vay be lan. Ya kanka ben bile
Arkadaydım lan ben, kapıdan ikisine baktım. Sesiniz geliyordu bana.
Aga be. Duygusal bir sahneye.
Onlar bizi kapımıza pusanlar değil. Onlar yerimizi bilmiyor.
Ya zaten bilemezler hani.
Üçümüzün çatıştığı adamlar onlar.
Bilmiyorlar. Ya evet evet. Adam
İki tarafta birbirlerini yiyor. Bir şey değişmiyor yani.
yani bu arada bir tanesi şey VIP'li galiba.
İsmi mi renkliydi?
Aynen.
VIP.
Kırmızı yani kırmızı renkte bu arada. Vurdular beni. Evet bir tane bir K kaç tane loot. Aman. Allah razı olsun. Sağ olun beyler. Ben de şunu da giy abi. Radyasyon şey zımbırtısı buldum. İyi güzel. Aa şey buldum. Aa bu şunlar da.
Hı.
Kanka ne buldum tahmin edin.
Ne buldun?
Kanka küçük uçak var ya.
Minikopter mi?
Geliyorum, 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 geliyorum.
Minikopter buldum. Ayrıyeten 4 kişilik bu arada. Yani.
Oğuzhan o zaten 4 kişilik de onu boş ver de.
Valla.
<chuckles> He, o yedek.
Kanka kanka ben ne yapayım şu an? Hani boş boş duruyor.
Dur geliyorum.
Tamam. Tamam sen.
Dur bir köşeye saklan, geliyorum.
Kanka sen gel.
Bende de zaten ne var? Bende de 23 şey benzin var bu arada.
Bende de 150 var.
Gö
Dur geliyorum.
Geliyorum lan bak. Bak aa, oradasın.
Geliyorum geliyorum.
Kanka ben ne yapayım biliyor musun en iyisi? Yani güzel bir
Bu ne yapıyor lan burada?
deniz loot'u yapayım kanka ben. Vallahi ne.
Tamam.
Balıkçı köyünde balık tutuyorlar lan. Benim tekneyi kaptırabilirim bu arada.
Kanka ben
Yaptım.
Yapacak bir şey yok.
kanka bence hiç şey yapma. Hani,
Adam burada pusuyor.
riske girme yani ne bileyim. Adamlar alır mı alır. O Beto gelecek de. Vay yavrum vay.
Adam balık tutuyor lan.
Oğlum tutsun elleme ya.
Süpermarketin orada mı lan?
Ne?
Süpermarketin orası mı?
Kanka nerede biliyor musun? Dur ben sana söyleyeyim kodu. X10 kanka. X10'a gel kanka zaten görürsün yani.
Geliyorum geliyorum. Yol kenarında mı?
Yol kenarında değil. Yolda diyeyim kanka diyeyim sana.
Anladım anladım. Geliyorum.
O kanka buralara hiç gelme. Şey yani şeye gelme kanka. Kanka buraya hiç gelme. Buradan kaçak top. Amına koyayım. Bizi sikecekler. Kanka ben zaten şeye geliyorum. X10'a geliyorum. Şey
Kanka o drop atmışlar amına koyayım oraya.
oraya mı? Oha. Basak diyeceğim hiç düşünmüyorum. Hiç düşünmek istemiyorum. Neyse ya. Ben...
Neyse Oğuzhan'ın yanına gidiyorum. Belki kurtarırım Oğuzhan'ı.
Kanka hem beni kurtar hem de şeyi al ya.
Uçağı alır gideriz.
Uçağı al abi.
Rastgele kolay gelsin.
Evet.
Getirisi nasıl balık işinin?
Abi ben de geleyim mi lan? Abi çok iyi ya.
He ya, sohbet etmek, muhabbet etmek çok güzel. O yüzden Türk sunucuları seviyorum. Troll yapacaksan bile adam trollünü anlıyor amına koyayım. Geldim Oğuz. Nerede?
Kanka.
Doğrudur be. Bu sunucuda bir de baktım ben balık şeyine fiyatına falan.
Kanka gel abi. Gel abi gel gel gel. Aa burada.
Ne kadar kazanıyorlarmış aylık? <laughs>
Çok değil ya.
Ekonomik. Kanka sorsana ekonomik şey.
Neyse hadi görüşürüz.
Lan ne kadar kazanıyorlarmış söyle.
Hani düşük kazanıyor. Bu sunucuda baktım ben balık fiyatlarına.
Kanka gelsen Beto al şunu da götür ya.
Kötü.
İşim gücüm var.
Dur dur geliyorum geliyorum. Şu sülfürler şimdi mermimiz azaldı, bu lazım.
Yani kanka ben şey yaparım.
Gel.
Toplarım sülfür.
Tamam o zaman geliyorum. Toplamazsan <laughs> kafanı kırarım. Neredesin?
Gel bir gel gel. Gel benim yanıma. Heh, aa bak burada.
Tamam 0. Bin.
Tamam. Bindim.
Kanka nasıl? Çok iyi ya.
İyi kanka.
Oo güzel. Oo çok iyi. Eğleniyorum. Kanka şurada kesin taret vardır. Dikkat et. Şu bölgede.
Taretli bizi kurtaran hava savunma da.
Bize kesin vurur. Kanka biz bunu ne yapacağız diyeceğim. Aa drop düşüyor.
Harun'un yanına götüreyim mi size de?
He götür lan beni aynen.
Benzin yok. İnşallah yetişiriz.
Kanka bence götürme burada şey beni koy kanka.
Harun ters taraf.
Buraya koy beni. Ben şey yapayım.
Şey, lan teknesiz nasıl deniz loot yapacağım? Denizin ortasına koyamam seni. Götüreyim, git orada tekne al.
Tamam. Hayır lan götür beni götür.
Harun veya Harun'la git buluruz.
Ben size yaklaşabilirim. Ben size yaklaşıyorum.
Aa dur.
Yaklaşma, ben inemem.
Kanka yaklaşma aynen.
Helikopter yok.
Ha,
İnmeyeceksin zaten. Oğuzhan atlayacak suya. Oğuzhan alacağım sudan.
hakikaten yapak.
Tamam peki. Koş koş Harun gel.
Harun gel. Harun.
Oğuzhan benzinin var mı lan?
Kanka benzinim.
Gördüm sizi. Burada duruyorum. Suya atlamaya çalışıyoruz.
Atlayayım.
Oğuz atla deyince atla. Atla deyince atla.
Atlayayım mı?
Atla deyince atla. Atla kanka.
Atladım.
<laughs> O nasıl bağırma?
Oğlum çok kötü bağırdım. İnşallah annem kızmaz da.
Annem bugün ne?
Gel bin gel.
Kanka neredesin?
Arkandayım arkandayım.
Anne beni affet ya.
O nasıl bağırma?
Oğlum bayağı korktum ben. <laughs> Yemin ediyorum.
Götüne bir şey batmış gibi.
Boktan ölüyor adam ya.
Kanka sen beni şeye götürsene.
Başla lootlanmaya. Balıkçı köyüne mi gideceksin?
Aynen balıkçı köyüne götür beni. Şey yap beni ya. Beni bırak.
Tamam.
Oğlum.
Sen kendi tekneni alırsın o zaman.
Aynen kanka ben kendi teknemi alayım. Ayrıca hani birkaç tane de envanter bıraktım hani dönüştürüm.
Şuradan benzin al o zaman. Topla şu benzinleri.
Dur. Nerede hacı? Oğlum çok kötü bağır. Oğlum ama bayağı kötüydü ya. Oo nasıl vuruyor lan? Vur şuna. Aa çok iyi. Tamam hacı abi. Yürü. Let's go. Tamam. Ayrıyeten neyler dönüştürecek? Ya da şunlar dursun. Dursun dursun dursun.
Chest'e bir şey koyma.
Vallahi koymuyor mu?
Ha, hepsi üstüne dursun.
Tamam o zaman ya. Kanka şey ha dur. İşe yarar bana.
Şuradan dur.
Dur ben atladım.
Merdiven var mı burada? Ya şurada var.
Atladım.
Tamam.
Atladım lan dur. Hop. Evet atladım.
Tamam.
Allah razı olsun.
Ben gidiyorum.
Bay bay. Evet.
Orada adamın bir tanesi balık tutuyor.
Valla. Oğlum aa dur sokak röportaj yapabilirim. Zaten şu anda şey kayıt da çekiyor.
Vallahi bırakmış herhalde ya. İsmi de Katarina Main'di.
Valla.
Adam dolcu.
Lolci. Dur ben bulayım ya şu an.
Harun'un tanesi.
Şu an etrafta gözükmüyor.
Katerina main'leri sevmem ya oğlum.
Katerina. Oğlum kız mı erkek miydi?
Erkek.
Kanka konuşmuyordu vallahi, hiç anlamadım. Sadece el hareketleri yapıyordu.
Vay be. Kız olsaydı
Yok demek.
harbi şey yapardı be. Oğlum baya kötü sıkıyorlar lan. Oğlum uzaktan öyle bir ses geliyor ki. <clears throat> Evet, hello, how are you? Şimdi senden bir güzel bir şey alalım. Ne diyorsun? Bot almak istiyorum. Hayır dur, alma dur. Dur en son bot al. Kaç şeyimiz var? Yeter mi? Yetmez. Hayırlısı. Ben en iyisi bot alayım daha iyi. Önceden bot.
Benim envanter yine doldu ya.
Evet. Ya da dur, bot almaya gerek yok. Hiç uğraşma abi. Şurada zaten hazır bot varmış. Bot. Mod. Oo, oğlum bayağı bir şeyler oluyor lan. Sesler geliyor lan burada. Git abi. Git abi. Heh. Aa, hazırda bot. İyi güzel. Çek abi. İt abi. Hadi it. Hadi. Yapabiliriz. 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 Yapabiliriz.
O açlığını çok götürüyor, dikkat et.
Biliyorum biliyorum. Ben de biliyorum da. Bakacağız be. Bay satan var mı?
Bak ya.
O ne lan? Neyse dur. Şu burada dursun.
Ayıs mi?
Ne?
1x bed.
Yok ya 1xBet değil lan.
Hmm.
BP yazdığı bir şey. Ben de onu okudum. Yani anlamadım.
Kit. Kit.
Evet şimdi senden.
Aa, Hilt'i buldum lan.
Birisi.
Zor da olsa çıkıyor Hilti. Ben şimdi
Aa dur şey bot almayacağım dur. Bot almayacaktık biz dur. Şey alacaktık. Ne alacaktık? 68. İyi güzel. Aa %95 ekstra ne alaka? İyi neyse aldık bir tane. Bir tane de bundan aldık.
sunucu sahipleri pahalı yapmış bu olsa.
Pahalı mı? Oo. Ama bir yandan da güzel hani zorlayıcı olmuş yani.
Hmm.
Hani bir yandan da güzel abi yani. Ben şahsen bunu sevdim yani. Valla.
Sıkıntı yok. Burası çok kalabalık olmuşsa bunu resmi sunucumuz yaparız. Azeras yerine buraya gireriz de çok kalabalık oluyor ya. Tüm Türkler buraya geliyor ama.
Ama evet hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Ne güzel deniz bulutu yapabiliyorum.
İyi.
Harun sen neredesin? Bakıyorum. Yoksun.
Takılıyorum öyle, deniz lootu devam. Güzel loot çıkıyor. Deniz lootu şu an bu sunucuda iyi iş yapıyor.
Valla iyi güzel o zaman. Deniz loot'u güzel o zaman.
Adam ben anlamıyorum. Niye balık tutmaya çalışırsın ki? Hadi, hadi resmi bak.
Beyler baktınız mı? Deniz bak kulübesinde ne bileyim minikopter bir şey satıyorlar mı?
Minikopter bir şey yok kanka. Hani bir şey satmıyorlar.
Peki çağrıcı var mı beyler?
Yok kanka. Hani hiç standart diyeyim kanka diyeyim sana. Ya standart. Standart sunucu. Dur, köpek balığı var mı? Hadi hayırlısı. Isırmaz inşallah.
Hava kararıyor, istersen şimdilik dalma.
Dur dur haklısın da. Ben ne yapacağım? Dur en azından bir iki tane şöyle bir bulmaya çalışayım ya. Gözüm gördüğü kadar. Hadi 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 hadi. Hadi yapabiliriz. Aynen. Neyse tamam. Dur dur dur. Şunu da alayım. Dur. Zaten birazdan AFK kalacağım zaten. İnşallah şu video kaydı adam gibi çekilmiştir. Umarım. Onu da kontrol edeyim. Bakalım. Hadi bir tane daha çıksın babamızın ayını. Hadi. Yok mu? Tüh. Neyse çıkıyoruz. Haydi bakalım. Çık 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 çık. Evet. Selamünaleyküm.
İstersen beraber takılalım olsan. Baskın yersek.
Kanka beraber takılalım mı? Şöyle yapalım kanka en iyisi. Şu an zaten birazdan hava kararacak zaten. Ben şöyle bir 5-10 dakika şöyle bir AFK kalayım kanka.
Hı hı.
Haberin olsun.
Balıkçı köyüne git, orada AFK kal.
Valla. Öyle mi?
Vururlar seni yolda
Evet öyle yap.
Kanka vururlarsa tamam o zaman dur.
insanlar.
Öyle daha. Siz daha haklısınız. Haklı. Anladınız. Dur. Ben bir tane kutu lootlamıştım. Ha oradaymış. Şunu çıkar be. Çıkar abi. Bir kontrol yapacağım.
İnşallah şu evin sniper'cısı yok.
Kanka vardır muhtemelen. Valla. Böyle standart şey çıktı.
Kanka ev temizse bir hemen eve geleyim. Ya da dur parçalayayım öyle geleyim.
Evde değilim oğlum ben.
Kanka ben Balıkçı köyünde şöyle bir 5-10 dakika AFK'yım, haberiniz olsun. Hani yani 5-10 dakika değil işte, hani anladınız. 2-3 dakika.
Hı hı.
Böyle daha iyi.
Cep slotumda 3 tane pompalıyla geziyorum.
Of erkek ya.